Merhaba arkadaşlar, şimdi birlikte A Y T denemesinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlıyorum. A ve N birer tam sayıymış. A sıfırdan büyük, A üzeri N için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Hemen sizlere şöyle bir örnek vermek istiyorum. beş üzeri üç nedir arkadaşlar? yüz yirmi beş. Fakat beş üzeri eksi üç bir bölü yüz yirmi beş. Her iki ihtimalde de cevap pozitif çıktı. Demek ki bir kere pozitif olacak. E, rasyonel sayıda diyebiliriz. O zaman cevap Ceyhan doğrudur. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan doğrudur. Arkadaşlar ikinci soruya geldim. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor. Biz size pozitif tam sayılar diyorsa değer verebilirsiniz demiştik. O zaman B'ye üç vereceğim. O zaman buranın on yedi olması için A'ya yedi vereceğim. A'ya yedi verip burada da B'ye üç vereceğim. A artı B cevabımız on doğru olmuş olacak. Arkadaşlar üçüncü soruya geldim. K diyorum. Her iki tarafın altıncı kuvvetini alıyorum. altı ile üç sadeleşecek biliyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki kalacak. Yani üç kare olacak. iki olacağı için yirmi dört kökten kurtulacak. altı ile iki sadeleşip şurada üçün küpü kalacak. K üzeri altı. Sadeleştiriyorum. Aşağıda kalacak üç. O zaman sekiz K üzeri altı olmuş olacak. O zaman ikinin küpü altıncı dereceden ifade K'yı vermiş olacak. üç ile de altıyı sadeleştirirsek K değerimiz kök iki Bursa doğru olmuş olacak. Sevgili güzel öğrencilerim, geldim dördüncü soruya. Aşağıdakilerin, aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Aşağıda da şıkları verilmiş arkadaşlar. Şimdi iki faktöriyel iki demek, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört demek. Burası bir bölü iki, burası beş bölü altı, burası da yirmi beş bölü yirmi dört. Yukarıda beş bölü on ikimiz var. Burada da yirmi beş bölü yirmi dördümüz var. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. Sadeleştiriyorum iki, sadeleştiriyorum beş. Cevap Denizli doğru olmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, geldik beşinci sorumuza. Hemen denkleminin kökler çarpımı kaçtır diye soruyor. Hemen bir payda eşitliyorum x artı üç, x eksi bir, x artı üç, x eksi bir ile. X'ler gidecek, burada dört kalacak. X kare artı iki x eksi üç, sıfır eşittir x kare artı iki x eksi yedi olmuş olacak. Arkadaşlar kökler çarpımı soruluyor. Yani c bölü a soruluyor. Eksi yedi bölü birden cevap Adana doğru olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzda bir olasılık sorusu. Bir sınıfta üçer kişilik on iki tane sıra varmış arkadaşlar. Şöyle çizelim sıralarımızı. Böyle böyle devam ediyor. Aycan ve Baran aynı sıralarda oturması isteniyor arkadaşlar. Burada da X kişisi olsun. Şimdi olasılık neydi arkadaşlar? İstenilen durum bölü tüm durum. Tüm durum arkadaşlar otuz altı faktöriyel. Çünkü otuz altı kişimiz var. otuz altı faktöriyel biçimde yer değiştirebilir. İstenilen durum için on iki sıradan bir tane sıra seçiyorum. Aycan ve Baran'ı kendi arasında e, ve o X kişisini kendi arasında üç faktöriyel biçimde yer değiştirebiliyorum. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Aycan ve Baran dışında otuz dört kişimiz var. Onlar da kendi arasında otuz dört faktöriyel biçimde yer değiştirebiliyor. Buradan on iki çarpı altıdan yetmiş iki olacak. otuz dört faktöriyel dursun. otuz altı, otuz beş, otuz dört faktöriyel. Buradan da sadeleştir. Yani cevap iki bölü otuz beş doğru olmuş olacak. Sevgili arkadaşlar, gelelim yedinci sorumuza. Payda eşitliyorum. Burada da payda eşitliyorum. Ters çevirdim. Ters çevirdim. Evet, bir kontrol edelim. Bunu a artı bir ile genişletirsek arkadaşlar, hatta şurası a kare eksi bir olacak. Şöyle bir düzeltme yapacağım. O zaman diyorum ki a parantezini alayım. Evet arkadaşlar. E bununla bu ters işaretli sadeleşecek. A çarpı eksi bir kalacak. Yani cevap ne olacak? Eksi a. Arkadaşlar şurada payda eşitlersem a kare eksi bir bölü a. Burada payda eşitlersem arkadaşlar a kare eksi bir bölü a kare. Sonra ne yaptım? Gördüğünüz gibi ters çevirdim, ters çevirdim. Paydalar ortak çıkmış oldu. A parantezini alıp ifademize devam ettik. Evet, gelelim arkadaşlar sekizinci sorumuza. on ile tam bölünebiliyor ise kaç tane x doğal sayısı vardır? Şimdi arkadaşlar o zaman x çarpı x eksi bir on k şeklinde olmalı. X'e neler verebiliriz? Ben on bir verip yirmi bir verip doksan bire kadar değer verebileceğimi görüyorum.
Sonra verebileceğim on verip, yirmi verip, otuz verip doksana kadar değer verebileceğimi görüyorum. Cevap onun katı çıkacaktır x'e. Arkadaşlar x'e on altı verdiğinizde ya da yirmi altı verdiğinizde, doksan altı verdiğinizde yine cevap onun katı olacak. Çünkü arkadaşlar on altı çarpı on beş, burada iki çarpanı, burada da beş çarpanı gelecek. yirmi altı çarpı yirmi beş, burada iki, burada da beş çarpanı gelecek. Yani onun katı olmuş olacak. Ya da arkadaşlar on beş, yirmi beş, doksan beş verebileceğimi biliyorum. Şimdi terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim, artış miktarı artı bir. Arkadaşlar yukarıdaki ifadede dokuz, aşağıdaki ifadede dokuz, sonraki ifadede dokuz, burada da dokuz tane terim var. Yani dört tane dokuz terimimiz var. O halde cevap nedir arkadaşlar? otuz altı. sekizinci sorumuzun cevabı Ceyhan doğru olmuş olacak. Teşekkür edip bir sonraki soruya geçtim. Arkadaşlar bir mod sorusu görüyorum. İki basamaklı en büyük değerlerinin toplamı en fazla kaçtır arkadaşlar? Hadi bakalım şimdi birlikte yapalım. Şu dördü karşıya atalım. ikiye bölelim. Demek ki x'in dört ile bölümünden kalan üç. X'in dört ile bölümünden kalan üç anlamına geliyor. X'in dört ile bölümünden kalan üç. Arkadaşlar K'ya yirmi dört verirsek doksan altı üç daha doksan dokuz en fazla değerini bulmuş olurum. yirmi üç verirsem eğer buradan e, doksan iki üç daha doksan beş. Evet arkadaşlar, bulduğumuz değerlerin toplamını istiyor. O zaman bir toplayalım. on dört, buradan da yüz doksan dört. O zaman dokuzuncu sorumuzun cevabı Denizli'dir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, onuncu soru mantık sorusu arkadaşlar. Ben yine de çözeceğim. Ee, Q sıfır için doğru olduğuna göre, yani Q gördüğümüz yere sıfır yazacağız. O zaman P ve P ise Q'nun değili sıfır, yani Q sıfır ise Q'nun değili bir olmuş olacak. Bunun doğru olduğunu söylüyor. V bağlacında her ikisi doğru iken doğruydu. Yani P'nin bir olması gerektiğini görmüş oluyoruz. Yani P önermesi doğru bir önerme olacak. Arkadaşlar burada cevap Edirne gösteriyor. O zaman bir bakalım, A birden büyükse diyor, doğru mudur? Mesela A'ya bir bölü iki verelim. Bakalım, ters çevirelim. iki.
iki, bir bölü ikiden küçük olacak. Yani o zaman arkadaşlar A'nın birden büyük olması gerektiğini görmüş oluyoruz. Bir de A'ya birden büyük bir değer, herhangi bir değer verelim. Mesela ne verelim? beş. O zaman bir bölü beş, beş. Bakın arkadaşlar ifademizin doğruluğunu görmüş oluyoruz. Yani cevap Edirne doğru olmuş olacak. Aksi bir örnek vererek de göstermiş oldum sizlere. Arkadaşlar on birinci soruda değişim hızı. Ben sadece değişim hızı formülünü hatırlatacağım size. F B eksi F A bölü B eksi A. A B aralığındaki değişim hızını verir. Formülümüz buydu arkadaşlar. Yani siz şöyle yapabilirsiniz. F iki eksi F bir, iki eksi bir. bir iki aralığındaki değişim hızına bakabilirsiniz. Yani F iki eksi F birin en küçük olduğu şıkkı araştırabilirsiniz. on ikinci soruya geldim. Bir polinom sorusuymuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalan neymiş? üç x artı bir. O zaman px polinomunu nasıl yazabilirim ben? X kare artı x eksi üç çarpı q kalan üç x artı bir karesi x kare artı x eksi üç ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi bu tam katı olduğu için zaten burası gidecek. Ben px polinomunu tanımladım size. Şurası zaten gidecek. Elimizde kalan ifade üç x artı birin karesi olmuş olacak. Arkadaşlar karesini alıyorum. X kare şunları karşıya geçirir isem üç eksi x olmuş olacak. O zaman şurası üç eksi x olmuş olacak. Yani yirmi yedi eksi dokuz x artı altı x artı bir olmuş olacak. yirmi sekiz eksi üç x. Bakalım şıklarda hangisinde aradığımız cevap mevcut? Edirne şıkkında mevcut. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Evet, bir dizi sorusu arkadaşlar. Dizileri bu sene işlemiştik. N çiftse diyor altı çifttir. O zaman altının karesinden otuz altı gelecek. üç tektir. O zaman dokuz gelecek. O halde cevabınız dört. Adana doğru olmuş olacak. Logaritmayı da bu sene işledik arkadaşlar. Geçen sene de görenler var. yüz elliyi şöyle bir asal çarpanlarına ayırıyorum. Yani log iki artı log üç artı iki tane log beş şeklinde parçalayabilirim. Log iki A, log üç B, log beş C. A artı B artı iki C. Bakıyorum Adana şıkkında istediğimiz cevap mevcut. on dördüncü sorunun cevabı Adana'dır.
Sevgili arkadaşlar, on beşinci soruda bir logaritma sorusu. Ne yapacağım? Öncelikle tanımlı olabilme şartını şuraya yazacağım. Yani x ikiden küçük olacak. Tanımlı olabilme şartı. Burada beklesin. Arkadaşlar ben bunu logaritma üç tabanında üç, logaritma üç tabanında iki eksi x, bunu da logaritma üç tabanında dokuz olarak yazar isem. Arkadaşlar iki çıkardım. Eksiye çarptım ve yön değiştiriyorum. Sorulan şey alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Yani eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki. altı, on, on beş, on sekiz, yirmi. O zaman Ceyhan eksi yirmi doğru olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir tane denklem sorusu görüyorum arkadaşlar on altıncı sorumuzda. Ben ne yapacağım? Bakacağım. Bir A'yı yok etmeye, bir de B'yi yok etmeye çalışarak biz bu soruyu çözebiliriz. B'yi yok etmek için eksi iki ile çarpacağım arkadaşlar. Buradan eksi A gelecek, B'ler gidecek. Eksi dört C artı C'den eksi üç C gelecek. Eksi altı artı beşten eksi bir gelecek. Arkadaşlar bunu buraya, bunu buraya atarsam bir eksi üç C eşittir A. Yani A'sı bir eksi üç C şeklinde olacak. Bakın Edirne şıkkında mevcut. on altıncı sorumuzun cevabı Edirne doğrudur. on yedinci soruda arkadaşlar bir eşitsizlik sorusu görüyorum. Eşitsizlik sorumuz var arkadaşlar. Şimdi on altı ne demek? iki üzeri dört demek. Yani x eksi birin karesi küçük eşit dört. Tabanları görmedim arkadaşlar. Şu ikileri sildim. Mutlak x eksi bir küçük eşit iki gelecek. X eksi bir küçük eşit iki, küçük eşit eksi iki. Bir ilave ettim. Eksi bir, x üç. Şimdi arkadaşlar aşağıdan kökler sıfır ve bir geliyor. Çiziyorum. Çok güzel. Artı, eksi, artı tarıyorum. Birden büyük değerler iki ve üçü gördüm ben. Üstteki ifadeye bakarak. Sıfırdan küçük de sadece eksi biri görüyorum. Kaç tane değer vardır diyor. Arkadaşlar kaç tane değer gördük? üç tane. Evet arkadaşlar, bundan sonra çeviriyoruz. Bundan sonraki sorularımız arkadaşlar limit, türev, integral ve e, şu an sizler sorumlu olmayacağınız için onlara karışmıyoruz arkadaşlar. Dinleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.